Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle yine bir bitki videosuyla birlikteyiz. Bugünkü bitkisel üretim videomuzun konusu bahçede açık alanda gül yetiştiriciliği ile ilgili. Şimdi kıymetli izleyicilerim, biliyorsunuz ticari olarak gül yetiştirenler genelde seralarda yetiştiriyor. Yani normal mevsiminin dışında gül yetiştirildiği zaman daha iyi para ettiği için o şekilde ticaretinin, üretiminin yapıldığını biliyoruz yaygın olarak. Büyük şehirlere yakın ikamet ediyorsanız İzmir, İstanbul, Ankara, Antalya gibi yerlerde eğer uygun bir araziniz varsa hafif meyilli toprağı süzek organik maddece takviye edebilecekseniz, su imkanınız varsa açık alanda da bu şekilde gül yetiştiriciliği yapabilirsiniz. Bir yıldır bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyordum. Ancak bugüne nasipmiş. Bugün geldik. Şu anda kış sezonu bitiyor. Artık önümüzdeki günlerde güllerin budaması gerçekleştirilecek. Şu anda budama öncesi değişik güllerden oluşan bir gül tarlasındayım. Size şimdi bu gül tarlasından değişik çeşitleri paylaşacağım. Şimdi burada 3 sıra bir çeşit var. Daha sonra başka bir çeşit. Evet, görüyorsunuz buradaki çeşitler daha farklı. Hemen yapraklarından ve taçlanma şekillerinden de ayırt edebiliyorsunuz. Bir, bu gülleri kesip kesme gülü olarak satabiliyorsunuz, satabilirsiniz. İkincisi, bu şekilde tarlaya dikmiş olduğunuz güllerden çelikler elde ederek bunları çoğaltıp gül fidanı olarak satabilirsiniz. Şimdi kıymetli izleyicilerim, biliyorsunuz daha önceki videolarımda açıklamıştım. Yıllar önce bir ustamız bir elektrikli aletin tamiri konusunda benimle bilgisini paylaşmamıştı. Meslek sırdır demişti.
Yıllar önce yine böyle bir bitki yetiştiriciliği ile ilgili üreticiyi ziyarete gittiğimde bana söylediği şey şuydu. 5 yıldır benim üretim arazime dışarıdan giren ilk yabancı sizsiniz demişti. Benim çok garibime gitmişti. 5 yıldır arazisine ilk defa bir yabancı giriyor ve onunla bazı bilgileri paylaşıyor. Ben diyor kimseye arazimi sokmam, kimseye de göstermem. Bu şekilde açık bir alan değildi. Tabii ki o bir seraydı. Seranın etrafını da 2 metre çevirmiş. İçeride ne yetiştirildiğini dışarıdan kimse bilmiyor. İçeriye de kimsenin girmesine izin vermiyor. Şimdi ben bunu sizlerle bilerek ve özellikle paylaşmak istiyorum. Daha önceden de söylediğim gibi bir yıldan bu yana paylaşmak istediğim videolardan biriydi. Güllerin eğer çelikle çoğaltılmasını yapmak istiyorsanız daha önce güllerin çelikle çoğaltılması videomuzu izleyip ona göre güllerden çelik elde edebilirsiniz. Yok hayır bu şekilde kalsın, daha sonra budayıp kesme çiçek olarak ben bunları değerlendireceğim diyorsanız bunlar budandıktan sonraki aşamayı da eğer imkanım olursa yine sizlerle paylaşmak isterim. Güllerin çelikle üretilmesi, çoğaltılması videomuzu izleyip oradan bu güllerden nasıl çelik elde edildiğini öğrenebilirsiniz ve güllerden çelik elde ederek bir geçim kaynağı sağlarsınız. Ekstra bir gelir olur. Bunlar daha çok kırağlardan sonra, ilk kırağdan sonra Kasım ayında budanabilir. Kasım Aralık ayında köklendirme ortamına gülleri dikerseniz bu şekilde sürgün yaptığını, şu anda sürgün yapmaya başladı. Bizim daha önce budayıp köklendirme ortamına diktiğimiz güllerimiz. Onları da videonun ilerleyen bölümlerinde sizlerle paylaşacağım.
Şimdi izleyici kitlemize bakıyoruz. Video analizlerinde izleyici kitlemizin ekseriyeti 25 ile 34 yaş arası, yani %50'si 25 ile 34 yaş arası alternatif bir geçim, bir çıkış yolu arayan kişilerden oluşuyor. Dolayısıyla size boş bilgiler değil ama beleş bilgiler veriyorum. Bunlar için sizlerden herhangi bir şey talep etmiyorum. Ancak tabi videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Onun için de ayrıca teşekkür ederim. İçinde bulunduğumuz ekonomik darboğazdan ancak inadına çılgınca üretim yaparak kurtulabiliriz. Kim ne derse desin, inadına meyve yetiştirerek, inadına zeytin yetiştirerek, ancak tabii ki de bunları yetiştirirken dikkat edecek olduğumuz önemli bir konu var. O da mümkün olduğu kadar girdileri, işçilik maliyetini, ilaçlama ve gübreleme maliyetlerini minimize etmek, minimuma. Yani ben bunu nasıl temin ederim? İlla bir yerden parayla almanıza gerek yok. Para almadan ben bunu nasıl çözerim? Bunun çıkış yolunu bulursanız ekonomik bir üretim yapmış olursunuz. Dolayısıyla karlılığınızı arttırmış olursunuz. Gördüğünüz gibi farklı çeşitler var. Yapraklarından, boylarından fark edebilirsiniz. Şimdi bu şekilde farklı boylarda, farklı çeşitlerdeki güllerden bunları bu şekilde kökleyip köklü bitki olarak da satabilirsiniz. Bakın bu aradaki yerler boş değil kıymetli izleyicilerim. Şöyle yaklaşayım. Bu aralar boş değil. Gördüğünüz gibi bu aralarda yeniden köklendirme yapılmış. Yani arazimizin bu bölümü boş değil. Sadece taze dikimler var. Yeni dikimler var. Bunlar da daha önceki yıllardan dikilen bitkiler. O aralardakiler gençleştirilmiş güller.
Yine bakın hemen burada bir boşluk var. Burası da bu şekilde boş değil. Burası da yine gençleştirilmiş bitkiler var. Yeniden dikim. Şurada yeniden dikimler var. Görüyorsunuz. Evet kıymetli izleyicilerim. Her ne olursa olsun mutlaka içinde bulunduğumuz durumun çıkışı her zaman üretimle olacaktır. Bir kısmı ticaretini yapacak, bir kısmı üretimini yapacak. Eğer araziniz varsa yetiştirebilirsiniz. Yetiştirip satabilirsiniz. Yok benim arazim yok ama Hasan'ın Hüseyin'in arazisi var. Hasan'la Hüseyin'le anlaşın. Eğer imkanı varsa o yetiştirsin, siz satın. Sadece Hasan'la Hüseyin'le olmaz. Daha başka üreticilerle de anlaşabilirsiniz. 10 tane 5 tane üreticinin ürününü alıp bir kişi bunun pazarlamasını da yapabilir. Dernekleşebilirsiniz, kooperatifleşebilirsiniz. Dolayısıyla başka insanlara örnek olabilirsiniz. Kalkınmayı hep birlikte gerçekleştirebilirsiniz. Bireysel kalkınma değil, topluca kalkınma. Ekonomik olarak kalkındığımızda dolayısıyla sosyal statümüz değişecek. Ülkemiz de tamamen kalkınacak. Ülkenin kalkınması idarecilere değil, halkına bağlı. Halk ne kadar çok çalışırsa, ne kadar çok tasarruf ederse, tabii ki yöneticilerin payı yok değil, yöneticilerin de payı var ancak bizler çalışmazsak tamamen dışarıdan birileri versin, birileri yapsın, birileri şöyle olsun böyle olsun diye beklemenin bir anlamı yok. Biz üretimimizi yapalım, ticaretimizi yapalım. Yurt içi, yurt dışı. Niye Hollanda'dan, Almanya'dan veya başka ülkelerden Türkiye'ye bitki, çiçek geliyor? Türkiye'den de oralara gidiyor ama anaçları yurt dışından geliyor. Niye biz anaç yetiştirmeyelim? Yani yabancı üzerine, deli gül üzerine akıllıları aşılayıp onları arazilerimize dikip, örnek burada bahçede olduğu gibi siz de Yüzlerce, binlerce gülü arazinize dikebilirsiniz. İlla sera ortamında yetiştirmek zorunda değilsiniz. Ekonominiz ona el vermiyor olabilir. Ancak elinizdeki arazilerde bu şekilde gülleri yetiştirebilirsiniz. Evet kıymetli izleyicilerim, sizlere bu güllerin açıldığı mevsimde de gelip bunların videolarını paylaşmak istiyorum. Umarım istifadeli olur. Sizlere ekonomik bir çıkış, bir bakış açısı kazandırabilir. Bir ufuk olur. Gül olmaz, kekik olur. Kekik olmaz, lavanta olur. Yani eğer arzu ederseniz mutlaka bir çıkış yolu bulursunuz. Benim sizlere bugünlük paylaşacak olduğum bilgiler bu kadar. Dünyanın her neresinde yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Benim bahçede çoğalttığım güller sürmeye başladı demiştim. Onlar da bu şekilde sürmeye başladılar. Bir aya kalmadan bunları yeni saksılara veya yeni yerlere taşıyacağım. Sizler de güllerinizi bu şekilde çoğaltıp köklendirebilirsiniz. Başarılı yetiştiricilikler dilerim.